Arkadaşlar merhaba. Tekrardan sizlerle birlikteyiz. Bu bölümde sizinle birlikte bakın WhatsApp'a girdim. Yine telefonumuzun hafızasını yavaş yavaş boşaltıyoruz. Telefonunuzun hafızasında uygulamalardaki belgelerinizi, her şeyinizi temizlemenin yollarını size gösteriyoruz. Arkadaşlar şimdi WhatsApp'a girdim. Burada arama bölümüne basıyorum. Arama bölümünde bir önceki videomuzda size belgeleri nasıl temizleyeceğinizi göstermiştik. Burada belgeler var. Şimdi bağlantılar. Bu sizin için hem telefonun hafızasını geliştirir, açar, yer açar. Çünkü burada hafızada her geçen gün doluyor arkadaşlar. Yani siz bunları görmüyorsunuz. Her geçen gün doluyor. Bağlantılara basıyorsunuz. Bakın. Bağlantı kurduğunuz tüm videolar hala hafızada. Gördüğünüz gibi. WhatsApp üzerinden bağlantı kurduğunuz tüm bağlantılar, videolar, internet siteleri, bakın arama yaptığınız yerler hepsi hala hafızada. Bunları tek tek silin arkadaşlar. Tek tek silin. Bu şekilde giriyorsunuz. Nereden geldiği görünüyor. Bunları şu şekilde hemen bağlantı kurup siliyorsunuz arkadaşlar.
Okay, see how it says four, three, two, one?
Bakın bu hala hafızada.
You're only allowed to move one.
Gördüğünüz gibi hala hafızada. Bunları silin arkadaşlar. Teşekkürler, iyi günler.